Yeni serimiz F C yirmi altıda en iyi başlangıç üçlüleri videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu seride aynı takımda bulunan ve oyunda çok iyi olacağını düşündüğüm üçlüleri paylaşacağım. İlk üçlümüz Frimpong, Kerkez ve Ekitike üçlüsü. Kerkez ve Frimpong Premier Lig'in en iyi bek seçeneklerinden ikisi diyebilirim. Bunların yanına eklenen Ekitike kartı kusursuz bir üçlü oluşturuyor. Ekitike kartı yerine eğer elinizde Gakpo kartı varsa onu da kullanabilirsiniz. Diğer üçlümüz Loftus-Cheek, Tomori ve Rafael Leao üçlüsü. Loftus-Cheek fiyat performans anlamında en iyi orta sahalardan bir tanesi. Tomori de seksen bir P S ile dikkat çeken stoperlerden bir tanesi diyebilirim. Rafael Leao kartını zaten konuşmaya gerek yok. Geçen sene en çok kullanılan kartlardan bir tanesiydi. Downgrade ise de fazlasıyla iş yapacağını düşündüğüm kartlardan bir tanesi. Son üçlümüz Emrecan, Mecha ve Adeyemi üçlüsü. Emrecan hem stoperde hem de orta sahada değerlendirebileceğiniz bir oyuncu. Mecha kartı ise ucuz orta pahalı serisinde önerdiğim orta sahalardan bir tanesiydi. Kartı bence gerçekten çok iyi gözüküyor. Adeyemi kartı ise F C serisinde her sene sıkça kullanılan kartlardan bir tanesi. Bu sene de fazlasıyla meta olacağını düşünüyorum. Umarım yeni seriyi beğenmişsinizdir. Yenilikleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.